Şimdi denemede mesela karşına böyle bir soru geldi arkadaşlar. Denemede karşına böyle soru geldiğinde oturup ne yapacağım, ne olacak, neyi yapacağım, o an sınav heyecanı içindesin. Hemen burada ne yapacaksın arkadaşlar? T Y T'nin amacı ne? Pratik düşünmek. Pratik düşünüp zamanı iyi kullanmak. Mesela burada bana demiş ki odak uzaklığı iki santim olan yakınsak merceğin önüne çapı bir santim olan özdeş X Y Z dairesel cisimleri eşit karelere bölünmüş düzleme şekildeki gibi yerleştirilmiştir diyor. Cisimlerin mercekte oluşan görüntülerinin alanları arasındaki ilişkiyi istemiş. Şimdi sen düşünüyorsun ya bu bir buçuk F'te mi? Bu iki F'te mi? Ya bu F bölü ikide mi? Bunun görüntü boyu ne oluyordu? Kafanda bir sürü şeyler uçuşmaya başladı. Hemen yapman gereken ifade ne? Diyeceksin ki ince kenarlı ve çukur ayna için bu geçerlidir. Diyeceksin ki bunun odak noktası iki santim, her birim kare bir santim. Demek ki merceğimizin odağı burasıymış. Ve bir cisim ince kenarlı mercekte ve çukur aynada odağa ne kadar yakınsa görüntüsü o kadar büyük ve mercek ya da aynadan uzak olur. Bu nedenle Z en yakınında olduğu için odağın Z'nin görüntü boyu en büyük olacak. Boy büyük olunca alan da büyük olacak. Sonra kim gelecek? Y gelecek. Sonra kim gelecek? X gelecek arkadaşlar. Demek ki benim oturup uzun uzun kara kara düşünmeme gerek yokmuş. Hemen bakacağım. İnce kenarlı ve çukur aynayı gördün mü? Bunların her ikisinde cisim odağa ne kadar yakınsa görüntü de o kadar büyük ve aynadan ya da mercekten o kadar uzaktır deyip sorumun cevabının C şıkkı olduğunu rahatlıkla ne yapabileceğim? Söyleyebileceğim kıymetli arkadaşlar.